Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle yine sizlerleyiz. Malum bilindiği üzere bugün hafta sonu çalışan kardeşlerimize kolaylıklar diliyoruz. İstirahat edenlere iyi hafta sonları diliyoruz. Bugün pazar, malum herkes biliyor. Bugün seçim. Türkiye'mizin geleceği bugün belli olacak. Bugün gerçekleşmekte olan seçimin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını dilerim. Arzum odur ki bu seçimin demokrasi şöleni içerisinde kavgasız, gürültüsüz geçmesidir. Hangi siyasi düşüncede olursa olsun bir başkasını tercihin, tercihlerinden dolayı kırmadan, hakaret etmeden, ötekileştirmeden, aklı, inancı ve değerleri ile yargılamadan oyumuzu kullanalım. Oyumuzu kullanalım ancak fikirlerimizi savunurken başkalarının fikir ve politik duruşlarına saygılı olalım. Bağırmak, hakaret etmek, başkasının değerlerini hor görmek sizi haklı çıkarmaz. Aksine sosyal ilişkilerinizde derin yaralar açar ve yalnızlaştırır. Herkese oy kullanmaya davet ediyor. Seçimin ülkemize ve, vat- ve milletimize, vatanımıza hayırlı olmasını diliyorum. Gruptaki ve sayfadaki her görüşten arkadaşlarımıza olan saygımdan, sevgimden dolayı dostlarım, arkadaşlarım kırılmasın, üzülmesin diye duygularımı yazmayacağım. İçimde yaşıyorum. Hepsini seviyorum. Hürmetlerimi sunarım. Tek tek ayrı ayrı selamlıyorum. İnşallah vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olur. Kim gelirse diyoruz ve bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip paylaşıp abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza kanalımızı yayarsanız, işçi, emekli, memur, E Y T'li bütün kardeşlerimiz kardeştir. Hiçbir ayrım yoktur. Hepimiz emekçiyiz, hepimiz işçiyiz sonuçta. Hepimiz birlikteyiz, biriz. Ne kadar bir olursak, ne kadar birlik olursak o kadar sesimizi duyururuz diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda, haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.